Bir zamanlar köyde yaşayan bir adam sürekli olarak hayatının zorluklarıyla mücadele ediyordu. Bir gün bir bilge adam köylerine gelerek ona bir kuyruklu yıldızın altında dilek dileme fırsatı olduğunu söyledi. Adam bu nadir fırsatı değerlendirmeye karar verdi. Yıldız düştüğünde adam sessizce bir dilekte bulundu. Tanrım, bana hayatım boyunca mutluluk ve huzur versin. Ancak bir şey fark etmeden önce yıldız kaymaya devam etti. Bilge adam gülerek ona döndü ve dedi ki, dileklerin yerine gelir, ancak Tanrı seni sadece mutlu edecek şeyi değil, aynı zamanda senin için en iyi olanı da verir. Belki de hayatındaki zorluklar seni güçlendirmek ve gerçek mutluluğu bulman için birer fırsattı. Adam, yaşadığı zorlukları farklı bir perspektiften değerlendirerek hayatındaki her şeyin bir anlamı olduğunu kavradı ve gerçek mutluluğun içsel huzurda yattığını keşfetti.